Evet, baş pehlivanlıkta Hamza Köseoğlu, Mustafa Arslan kaldı. İki dayanıklı baş pehlivanın güreşinden neler çıkacak bakalım.
Deste orta boyda Onur Keskin. Davullar. Davullar. Evet saygıdeğer seyircilerimiz, sevgili konuklar, kıymetli misafirlerimiz.
Başpehlivanlık güreşlerinde Mustafa Doğan Özkaya galip.
Deste küçük boy final müsabakası. İbrahim Atik.
Halil İbrahim Yağız kule hakemliğinde acele bekleniyorsunuz. Halil İbrahim Yağız kule hakemliğinde bekleniyorsunuz.
Gönen Güreş İhtisas Kulübü'nün pehlivanı Gönen Balıkesir.
5 numaralı hakem.
Başpehlivanlık güreşlerinde Mustafa Arslan başpehlivana pasif güreşlikten dolayı kule hakem heyetimize bir ihtar verilmiştir.
Oğulcan Yurdakul. Özmer Hayvancılık adına güreş yapıyor. Çatalca İstanbul. Deste orta boy final müsabakası.
Teşvik 1 ve Teşvik 2 boyunda puanlama saati geldi.
Alaaddin Bala. Özmenler İnşaat adına güreş yapıyor. Çatalca Belediyesi İstanbul. Onur Keskin. Zeki Bursa.